Merhaba sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Günün tarot okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım bugün nasıl enerjiler bize yol gösterici olacak. Size en yüksek derecede uyum sağlamasına ve yardımcı olmasına niyet ediyorum bu açılımın. Güzel enerjinizi göndermeyi unutmayın. Bu zamansız bir açılımdır. Eğer takip ediyorsanız, açılımlarımdan yarar görüyorsanız alma verme dengesini sağlamak için lütfen abone olun ve videolarıma bir beğeni bırakın. Onun dışında özel danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan beni takip ederseniz aynı zamanda haftalık yaptığım soru cevaplara da katılma şansı bulursunuz diyorum ve hemen başlamak istiyorum açılıma. Evet. Bugün alacağımız bütün mesajlara açığım ve yüksek enerji hissediyorum. Dolunaydan mı? Hala dolunayın etkisi var çünkü. Bundan dolayı mı? Tam olarak sebebi nedir? Bilemiyorum fakat çok yüksek bir enerji hissediyorum ve sizinle bunu paylaşmak için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Şu kart gelmek istedi. Ve bugün e, genel mesajların hepsini açığız. Yani bu sadece bir aşk okuması olmayacak. E, gelecek olan bütün mesajlara açık olduğumuzu belirtmek istiyorum. Biraz daha şöyle. Evet, bütün kartları açtıktan sonra aslında yorumlamak istiyorum. Fakat bir farkındalık kartı geldi. Ee, bir farkındalık mesajı geldi. İlk kartımız. Ve diyor ki aslında gördüğünün ötesine bak. Hani her şey gördüğün ve anlık algıladığın kadar olmayabilir. Bunun ardında çok daha farklı mesajlar, çok daha derin anlamlar olabilir. Burada bir farkındalık kartımız var. Ve bu biraz daha aslında spiritüel yönden e, sezgilerinizle bazı durumları algılayabileceğinizi gösteren e, ufak bir mesaj olarak geldi. Ama ufak bir mesaj ama aslında çok yoğun anlamları içinde barındıran bir mesaj. Ve bir de özellikle bir e, dileğiniz, bir niyetinizle ilgili güzel bir mesaj geldi. E, belki hani uzun süredir içinizde tuttuğunuz bir dilek, bir niyet var. Belki çok daha yakın bir vadede olmasını bekliyordunuz ama henüz gerçekleşmedi. Burada şunu bilmenizi istiyorum. Adım adım, küçük küçük adımlarla, küçük küçük ilerlemelerle aslında gerçekleşmesini istediğiniz bu büyük rüyanıza yaklaşıyorsunuz ve sihre inan, mucizeye inan diyor kartlar. Ee, özellikle bakın burada da bir dolunay var. Görüyor musunuz? Bu dolunayın ışığıyla beraber e, niyetinize doğru gittiğiniz yolda destekleneceğinizi görüyorum. Ve e, belki bu bir mucize gibi gelebilir size ama bir takım gelişmeler yaşayacaksınız çok kısa vadede. Hatta burada bir dokuz e, rakamını gördüm bunu söylerken. Dokuzlu bir vakitte güzel bir gelişme olabilir. Dokuzlu bir vakitte hani e, bu istediğiniz dileğin gerçekten gerçekleşmeye başladığıyla alakalı bir e, işaret görebilirsiniz. Ya da direkt olarak somut bir şey de görebilirsiniz. Fakat bir kırık kalp var burada. Bu kırık kalp size mi ait? Yoksa siz mi birinin kalbini kırdınız? Bununla alakalı da bir takım böyle iyileştirmelere gitmeniz gerekiyor olabilir. Hatta şöyle bir şey görüyorum ben burada. O içinizde en derininizde sakladığınız, o kalbinizin en e, özel köşesinde sakladığınız niyetiniz, dileğinizin gerçekleşebilmesi için eğer sizin kalbiniz kırıksa kendinizi şifalandırmanız, eğer başka birinin kalbini kırdıysanız da bu kişiden bir helallik almanız, bu kişiden bir özür dilemeniz belki, e, önünüzü açmanız, yolunuzu açmanız açısından e, size destek olacak bir e, durum diye düşünüyorum. Onun dışında özellikle psikolojik olarak böyle çalkantılı dönemler geçirenler ve geçirmiş olanlar, bu durumdan kendinizi çıkartacağınızı ve kendinizi şifalandıracağınızı gösteren çok güzel bir e, kart gelmiş. Ve aynı zamanda diyor ki ey ruh, ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yaktasına geç. E, bu kartta zaten böyle bir tarafı dalgalı, bir tarafı çarşaf gibi olan bir deniz ya da bir nehir e, resmedilir orijinal kartta. Ve e, bu da aslında o dalgalı denizden daha sakin bir denize doğru yolculuk içerisinde olduğunuzu gösterir. Kimileriniz için e, o çok gitgelli, çok inişli çıkışlı bir ilişkinin bitişini de temsil ediyor olabilir. Ya da hayatınızın yine bu şekilde inişli çıkışlı bir döneminin artık yavaş yavaş bitişine geliyor olabilirsiniz. Her iki durumda da artık böyle kendiniz için meyveleri toplayacağınız bir dönem. Yani bu dönemde özellikle ne olursa olsun belli bitişler de yaşanacak olsa da burada bir şeylerin sizin hayrınıza geliştiğini görmeniz gerekecek. Kalbinizde bazı tezatlıklar varsa, yani Aslında böyle e, yüreğiniz başka bir şey söylüyor ama ruhunuz başka bir şey istiyor. E, ikilemlerdeyseniz bununla alakalı biraz böyle bir iç sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz. Bunu da e, buradaki kartla beraber ikisini birlikte aşacağınızı söyleyebilirim. Ve e, biraz daha böyle çevreniz tarafından dikkat çekeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Gerek başarınızla gerek zenginliğinizle. E, belki bir şey alacaksınız, böyle insanlar görecek, imrenecek. E, belki bir başarı elde edeceksiniz. Yine bunu e, çevrenize göstermek isteyeceksiniz ve takdir görmek isteyeceksiniz. Ama zaten e, biraz göz önünde olacağınız e, ve imrenileceğiniz bir döneme gireceğinizi görüyorum ben burada. E, kiminiz bunu hani ilişkisiyle, partneriyle e, göz önüne çıkmak olarak deneyimleyebilir. Kimisi kendine yeni bir şey alır, hani bir araba, e, böyle göze görünecek bir şey gibi mesela düşünüyorum. Ya da çok büyük bir başarı, bazılarınız için bir yerden mezun olmak olabilir, kendi işini açmak olabilir. E, genel anlamda çevreniz tarafından görülür olduğunuz bir dönem. Ve e, burada tabii ki de kendi e, gücünüzü de göstermek isteyeceğinizi görüyorum. Hatta birçoğunuzun özgüven kazanacağını ve bu özgüvenle beraber e, kendini gerçekten çok e, spiritüel anlamda e, ve manevi anlamda güçlü hissedeceğinizi düşünüyorum. Yani böyle ufacık tefecik şeylerle çok etkilenmeyeceksiniz. Çünkü zaten kendi içinizde e, böyle daha sağlam durduğunuz bir yerde olacağınız için hem gücünüzü göstermek konusunda bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yani ilişkilerinizde özellikle dominantlığınızı konuşturmak isteyebilirsiniz. Ve e, ben hani değerimi biliyorum, değerimi anladım ve e, değerimin de e, çevrem tarafından takdir edilmesini e, bekliyorum şeklinde bir tutumunuz olabilir. Burada sizi mutlu edecek de güzel bir gelişme görüyorum. Özellikle e, iletişim boyutunda bir gelişme olabilir bu. Bir yerden bir haber alabilirsiniz. Bir kişiden bir e, telefon alabilirsiniz. Bununla ilgili e, sizi mutlu edecek güzel bir gelişme de gözüküyor burada. Ve e, kendinize denk insanlarla e, yüz yüze geleceğinizi görüyorum. Yani işte bir işe giriyorsunuzdur. Gerçekten sizin dişinize göre e, bir e, belki ortak olmak istediğiniz birileri, belki işe almak istediğiniz birileri karşınıza çıkabilir misal. Ya da bir ilişki istiyorsunuzdur. Tam da bu dönemde sizi karşılayacak, hemen hemen böyle e, Aynı frekanslarda olduğunuz, güç olarak aynı olduğunuz, belki e, özellikler olarak da böyle birbirinizi e, karşıladığınız birileri karşınıza çıkabilir. Ve e, ben bu dönemde ben kendimi güçlü hissediyorum, iyi hissediyorum. Çünkü ben çok zorluk atlattım ve artık e, çok böyle kolay yıkılabilir bir durumda değilim dediğiniz noktada karşıma da böyle birini istiyorum diyorsunuz ve gerçekten de e, sizin böyle tam da dişinize göre diyebileceğim e, kişiler karşınıza çıkacak. Ama bunlar böyle rakip olarak değil, bunlar size yardımcılar olarak giriyor hayatınıza ve e, özellikle e, güven, özellikle sadakat konularında da e, beklediğinizi bulacağınızı görüyorum. Yani hayatınıza özellikle yeni girecek kişiler için, yeni tanışacağınız insanlar için e, bu tanışıklıkları, bu ilişkiyi e, uzun süre devam ettirebilirsiniz. Yani bu dönemde hayatınıza girecek insanlar e, uzun vade hayatınızda kalabilirler. Ya da gerçekten sizin hayatınıza e, böyle hatırı sayılır bir şekilde dokunabilirler. Sizi belli noktalarda değiştirebilir, dönüştürebilir ve e, büyütebilirler. E, yine de onun, onunla beraber şöyle bir şey de söyleyeceğim. Bazı insanların da hayatınızdan çıkışını görüyorum. Yani sanki böyle bir çevre düzenlemesi yapıyorsunuz. Hayatınızla ilgili bir düzenleme yapıyorsunuz. Bazı insanlar gidiyor. O giden insanların bıraktığı boşluğa yeni insanlar geliyor. Bu da sizin tamamen enerjinizin değişmesine ve kendinizi çok daha yenilenmiş, çok daha tazelenmiş hissetmenize sebep olacak. Birçok yeni başlangıcın sizi beklediğini düşünüyorum. Yani bu çok somut şeyler olmak zorunda da değil. Kendinizi çok yeni bir döneme giriyormuş gibi hissedebilirsiniz. Yeni hedefler koyabilirsiniz kendinize ve yeni alışkanlıklar edinebilirsiniz. Bu da hayatınızda aslında size zarar vermiş bazı insanların çıkışıyla beraber gerçekleşecek. Bir tık böyle geçmişle yüzleşmeniz olabilir. Bu geçmişle yüzleşme aşamasında bazılarınız kendisini baskı altında hissedebilir ya da bu belki sizin için yüzleşmesi zor bir durum olabilir ama burayı atlattığınız takdirde çok daha güzel ve çok daha böyle hafiflemiş hissedeceğinizi düşünüyorum açıkçası. Hayatınızda sizinle aynı frekansta insanlar da olacak böyle. Sadece bir kişiden de bahsetmiyorum. Mıknatıs gibi çekeceksiniz bu kişileri. Ve birçoğunuzun ortamı, sosyal çevresi tamamen değişebilir. Bu sizin aldığınız bazı kararlarla beraber de gelecek diye düşünüyorum. Yani sadece çok tesadüf eseri olmayacak bir şeyler. Birazcık sizin de bilinçli ilerlemenizle birlikte gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Ve unutmayın, gördüğünüz her şeyin bir de arka planı var. Yani çevrenizde e, size bir, e, bir şey yapan birinin arkasındaki aslında niyetini, arkasındaki onun düşüncelerini, duygularını da çözmeye çalışırsanız birazcık daha e, sizin için bu konularla ilgili e, daha bir şeyler görünür olacak ve biraz daha e, anlamlandırabileceksiniz e, bazı durumları diye düşünüyorum. Ve e, özellikle yine kısa vade içinde dileğinizin gerçekleşmeye çok yaklaştığını ya da hani gerçekten şu ana kadar attığınız adımların aslında sizi dileğinize yaklaştırdığını biraz böyle şaşkınlık verici bir şekilde fark edebilirsiniz. Çünkü hani hiçbir şey olmuyor gibi hissedenler çok diye düşünüyorum ama aslında böyle adım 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 e, o e, rüyanıza, o hayalinize kavuş, kavuşma yolunda ilerlediğinizi göreceksiniz. Ee, benim söyleyeceklerim bugünlük bu şekildeydi güzel ruhlar ve e, bugün şu e, olumlama cümlesini vermek istiyorum. Mucizelere inanıyorum. Bu cümleyi yorumlara bırakırsanız ve hissederek bırakırsanız e, bu enerji alanını kendiniz için de açmış olacaksınız. Videoma bir beğeni bırakıp abone olabilirsiniz. Videomu e, çevrenizde, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda sizi tekrardan burada görmek dileğiyle diyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.